Sadece bir sanayi kuruluşu değil.
Kocaeli Körfez'de bin dokuz yüz altmış yedi yılında kamu iktisadi teşekkülü olarak kurulan ve üretim yaptığı sürece kent ve ülke ekonomisine önemli katkıları bulunan Petkim iki bin dokuz yılında kapatıldı. Kapatılan Petkim fabrikası Tüpraş tarafından satın alındı. Petkim'de çalışan, özellikle Kocaeli ve çevre illerde ikamet eden Petkim işçileri emekli olduktan sonra her yıl bir araya gelerek Petkim Emeklileri Buluşması adı altında düzenledikleri programda birbirlerinin sorunlarını, sevinçlerini ve dertlerini paylaşıyorlar. Petkim Emeklileri Komite üyesi Kamil Terzi T V kırk bir kameralarına buluşmanın amacını açıkladı.
Burada emeklileri bir araya getirmek, onları hasret gidermek, toplantılar yapmak. Senede üç kere yapıyoruz. Aralığın başında vefat edenler için okuma yapıyoruz. Onlara vefat edenler için. Ondan sonra petrol, petrol iş desteğimiz çok fazla. Bütün mesaj çekiyoruz bin beş yüz kişiye. Her toplantıyı, her cenaze, Vefa buluşması.
Vefa buluşması mı bu?
Petkim emeklilerinin buluşmasına katkı sunan Petrol İş Sendikası Genel Başkanı Süleyman Akyüz, T V kırk bir mikrofonlarına "Petrol İş var oldukça Petkim emeklilerinin vefa buluşmalarına destek olmaya devam edeceğiz" dedi ve devam etti.
Burada bir dayanışma örneği gösteriyoruz. Burada bir muhabbet var, bir sohbet var. Burada hiç kimsenin uzun yıllarca yapamadığı bir şeyi bu arkadaşlarımız yapıyor. O yüzden ben e, bu komiteyi, bu e, düzenleyen, e, organizasyonu yapan komiteyi de kutluyorum. Bu insanların duyarlılığından dolayı da onları da tebrik ediyorum. Ben de fırsat buldukça etkinliklerine katılma gayreti gösteriyorum. Petrol İş Sendikası'na da bu anlamda ne düşüyorsa dayanışma adına da yapmaya gayret gösteriyoruz. Ee, siz de bu fırsatı verdiniz, size de teşekkür ediyorum.
Petkim'de çalışırken aynı zamanda İstanbul Hukuk Fakültesi'nde eğitimini tamamlayan avukat Ruhittin Sönmez, T V kırk bir kameralarına Petkim anılarının bu buluşmalarda tazelendiğini açıkladı.
Petkim'de çalışırken
Hem çalıştın.
aynı zamanda işte e, Petkim'de baş mühendislik yapıyordum. Baş mühendislik yaparken dışarıdan İstanbul Hukuk Fakültesini bitirdim. E, emekliye ayrıldıktan sonra da avukatlığa başladım. on altı senedir de avukatlık yapıyorum. E, bu e, Petkimlilerin yaşadığı e, o güzel günleri birlikte anmak ve e, tekrar birlikte olmak için gelen bu tüm dostlarla beraber olmak için ben de buraya geldim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Petkim Emeklileri Komite Üyesi Kamil Terzi kürsü konuşması yaptı. Kamil Terzi kürsü konuşmasında Petkim emeklilerinin programlarına destek olan Petrol İş Sendikası'na ve Genel Başkanı'na teşekkür etti.
Kocaeli Şubemiz ve Petrol İş Genel Merkezimiz her zaman destek verdi, vermeye devam ediyor. Hem desteklerinden hem mesajlarımızı size ulaştırdıkları, bu yılki ikramı karşıladıkları için sizin adınıza Petrol İş Sendikamız Genel Başkanı ve yönetimine teşekkür ediyoruz.
Petrol İş Genel Başkanı Süleyman Akyüz kürsü konuşmasında, Kocaeli'de Petkim kapatıldı ama Petkim'den emekli olan emekçilerin her zaman yanındayız. İzmir Aliağa Petkim tesislerinde de çalışanların haklarını korumaya devam ediyoruz dedi.
Ve siz bu okulun ilk mezunlarısınız. Sizden sonra diğerleri evet bu bölgede devam etmiyor ama İzmir Aliağa'da devam ediyor. Biz sizden mücadeleyi, biz sizden dayanışmayı, biz sizden dostluğu, biz sizden vefayı örnek alarak geçmişimizi bu anlamda değerlendirerek geleceğimize bir yol, bir vizyon, bir yol
Sizlerle uzun zaman Petkim'de hizmet verdik, kooperatifte hizmet verdik, temsilcilikte hizmet verdik. Birbirimize hakkımız geçmiştir. Benden yana helal olsun. Sizlerin de haklarınız varsa helal etmenizi istiyorum.
Yaklaşık yedi yüz kişinin bir araya geldiği Petkim Emeklileri buluşmasında anılar tazelendi. Buluşmada ahde vefa ve manevi duygular ön plandaydı. Petkim Emeklileri programı birlikte çektirdikleri fotoğraflarla son buldu.